Arkadaşlar videoları daha iyi anlamak için sağ üstte çıkan karttan Zengin vs Fakir serisini en baştan izleyin. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim.
Olamaz. Hayır zengin. Kötü bir amacım yoktu. Ben sadece...
Ha? Ha? Ha?
Ne diyorsun zengin?
Ha? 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 Ha?
Zengin yapma, Cesur'u uyandıracaksın.
Ha? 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 Ha?
Zengin yapma diyorum sana, yapma. Cesur kalkacak şimdi.
Ha? Senin ne işin var burada? Zengin ne yapıyorsun sen? He? He, doğru ya. Zengin uyur gezerdi. Bazenleri geceleri kalkıp geziyor böyle. Hadi zengin gel senin yatağına götüreyim. He? He. He zengin he he gel beni takip et. He çok güzel. Gel zengin gel işte böyle gel buraya.
Huh, ucuz yırttım. Demek zengin uyur gezermiş. Gideyim ama telefonu görür. Ah! Cesur gelmeden bu telefonu şu masanın üstüne indireyim. Sonra tekrardan alırım. Şöyle indireyim. İşte oldu. Şimdi tekrardan buraya saklanayım. Cesur gelir şimdi.
Hadi zengin gel. Vallahi hemen de söz dinliyor ha, hemen geliyor. İşte oldu. Zengini sağ salim yerine koydum. Şimdi gideyim de yatayım ya. Çok uykum var ya.
Cesur uyudu herhalde. Dur bir sesleneyim. Cesur. Cesur. Aynen aynen yatmış. Şu telefonu alayım da gideyim. Şöyle aldım, sessizce çıkayım. Cesur kalkmadan yavaş yavaş gideyim. İnşallah bu kapıyı açtığımda Cesur kalkmaz. Şöyle açtım. Yo yo kalkmadı. Şöyle kapatayım. Çabuk koş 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 koş. İşte sağ salim geldik.
Fakir ses duydum dedi ama baktığımda kimse yoktu. Acaba fakir beye söyleyeyim mi bir şey olmadığını? Neyse ya, boşu boşuna rahatsız etmeyeyim. Zaten şimdi yatıyordur ya, şöyle nöbetime devam edeyim.
Hemen Yusuf komiseri arayayım. Yusuf komiserin numarası 05550'dı. İşte çalıyor. Hadi Yusuf komiserim, açın telefonu, açın.
Gençler birinin telefonu çalıyor, açsanıza.
Komiserim o ses sizden geliyor.
Ha, benim telefonummuş. Bu kim? Bilinmeyen numara yazıyor.
Arayan kim Yusuf komiserim?
Bilmiyorum. Öğrenmenin tek yolu var. Telefonu açmak. Alo, buyurun.
Heh, açtı. Yusuf komiserim, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor da siz kimsiniz?
Yusuf komiserim benim, ben fakir.
Fakir sen misin? Nasıl ulaştın bana?
Nasıl ulaştığımı boş verin Yusuf komiserim. Siz hemen GPS'ten bu telefonun konumunu bulun. Sizi bekliyorum, acele edin.
Aferin fakir. Çok iyi düşünmüşsün. Hakan, hemen bu telefonun nereden geldiğini bulun.
Emredersiniz Yusuf komiserim.
Hakan, fakirin yerini buldun mu?
Komiserim bulmaya çalışıyorum.
Tamam, acele et.
Fakir sakın telefonu kapatma.
Tamam, telefonu kapatmıyorum, böyle kalsın. Ama hızlı olun, çabuk olun.
Ya da gidip fakir beye söyleyeyim. O da meraklanmasın. Aynen aynen gidip söyleyeyim. Zaten odasından sesler geliyor. Herhalde yatmamış. Fakir bey, fakir bey.
Olamaz, koruma geldi. Şimdi ne yapacağım? Telefonu kapatıp cebime koyayım. Aynen aynen. Şöyle cebime koydum, tamam.
Komiserim az kaldı. Fakirin yerini tespit edeceğiz. Lan!
Ne oldu Hakan?
Komiserim sinyaller gitti.
Nasıl?
Büyük bir ihtimalle fakir telefonu kapattı.
Ah fakir ah. Neden kapattın telefonu?
Hı? Ne oldu koruma?
Şey söyleyecektim fakir bey. Siz ses duyduğunuzu söylediniz ama baktığımda bir şey yoktu. Onu söylemek için geldim.
He, öyle mi? Herhalde ben yanlış duydum. Başka bir şey için gelmedin yani.
Fakir bey herhalde yanlış duydunuz. Başka ne için gelecek mi zaten? Rahatsız ettiğim için özür dilerim fakir bey.
Yo yo, sıkıntı yok. Asıl ben seni yordum. Ben özür dilerim.
Yok fakir bey, özür dilemenize gerek yok. Ben korumayım, bu benim işim. Neyse iyi akşamlar, ben gideyim.
İyi akşamlar.
Fakir bey iyi birisi valla. Valla var ya çok iyi adam, seviyorum fakiri.
Vallahi ucuz yırttık. Şöyle hemen Yusuf komiseri tekrardan arayayım. Şöyle arayayım Yusuf komiseri.
He, fakir arıyor. Aç hemen telefonu.
Açtım komiserim.
Fakir, az kaldı sizin olduğunuz yeri bulacaktık. Bir daha kapatma telefonu.
Kapatmam gerekiyordu komiserim.
Tamam fakir, az dayan, bulacağız olduğun konumu. Hadi Hakan, hızlı ol.
Tamam komiserim. Heh, işte buldum komiserim. Batı tarafından gitmişler.
Güzel, demek oradalar. Hazırlanın, gidiyoruz. Fakir çaktırma, biz geliyoruz.
Tamam komiserim. Çok şükür burayı buldular. Ben şimdi bu telefonu yerine bırakayım. Bırakmasına nasıl bırakacağım? Şurada koruma var. Düşün fakir düşün. Nasıl telefonu koruma görmeden bırakabilirsin?